Comanchero adlı uluslararası suç örgütüne İstanbul polisi şafak operasyonu düzenledi.
Dünyanın en çok aradığı baronlar aslında bunlar.
Comanchero, kartelinin diğer adıyla Aussie çetesi yöneticileri, Şişli'nin tam ortasında bulunan, adını dahi kimsenin bilmediği üç yıldızlı K A C adlı küçük bir otelde ortaya çıktı. İstanbul'un merkezindeki bu küçük otelin kartelin üssü haline gelmesi ise kimsenin dikkatini çekmedi. Herkesin gözünden uzak, bu otel sessiz sedasız bir şekilde yasa dışı işlerin yürütüldüğü bir merkez haline dönüşmüş durumda. Şaşırtıcı olan ise bu otelin yıllardır şehrin en kalabalık ve işlek semtlerinden birinde yer almasına rağmen kartelin merkezi olarak kullanıldığını kimsenin fark etmemiş olması. İstanbul'da otel, rezidans ve iş merkezi bölgesi olan Esentepe'de adı pek duyulmamış üç yıldızlı bir otel uluslararası suç dünyasında dikkat çekti. Bu otel küresel çapta aranan Aussie kartelinin yöneticilerinin karargahı olarak kullanılıyordu. Geçtiğimiz hafta sonu kartelin üst düzey sorumlularından biri Sarıyer'de yakalandı ve iade süreci başlatıldı. Ancak olaylar burada sona ermedi. Çünkü kartelin üssü olarak kullanılan bu otelin sahibi de arananlar arasında. Pazar günü Avustralya medyasına flash bir haber düştü. Comanchero adıyla bilinen motosiklet çetesinin lideri Duax Ngakuru'nun Türkiye'de yakalandığı bildirildi. Avustralya polisi yaklaşık bir yıl önce Ngakuru'nun Türkiye'de olduğunu tespit etmiş ve yakalanmasını talep etmişti. İlginç olan çetenin diğer lideri Mark Buddle'ın da Türkiye'yi kendisine sığınak yapmış olmasıydı. iki bin on sekiz yılında Esentepe'de ünlü bir plazada bir buçuk milyon dolarlık bir daire satın almıştı. Avustralya'da hakkında dava açıldığında aniden K K T C'ye gitmiş, evlenip oturum izni almıştı. Ancak iki bin yirmi bir yılında suç gelirlerini aklama suçlamasıyla gözaltına alınmış ve Türkiye üzerinden iade edilmişti. Bu operasyon Esentepe'deki küçük bir otelin uluslararası suç örgütlerinin önemli bir noktası haline geldiğini gösterdi. Çetenin son yıllarda neredeyse tüm operasyonlarını Türkiye'den yönettiği artık netleşmiş durumda. Hepsi o küçük otelin müdavimiydi ve yakayı bu şekilde ele verdiler. İşin ilginç yanı da tam olarak burada başlıyor. Fakat önce A B D'de haklarında açılan iddianamedeki bilgilere ve Truva atı olarak adlandırılan soruşturmanın detaylarına göz atalım. Her ne kadar motosiklet çetesi olarak bilinseler de bu grup son yılların en büyük uyuşturucu ticaret ağlarından birinin kurucuları olarak tanınıyor. Organizasyonun bütün yapısı Haziran iki bin yirmi bir tarihinde F B I tarafından ortaya çıkarıldı.
Kaliforniya Güney Bölgesi Savcılığı tarafından hazırlanan iddianamede Türkiye, Ukrayna, İspanya, Avustralya, Lübnan, Çin ve Hollanda vatandaşlarından oluşan on yedi kişilik bir grubun küresel uyuşturucu ticaretini koordine eden şifreli bir mesajlaşma yöntemi geliştirdiği açıklandı. Bu sistem Anom adlı bir uygulama aracılığıyla işliyordu ve yüz ülkeden fazla bir coğrafyada faaliyet gösteren yaklaşık üç yüz suç örgütüne ve toplamda on iki bin kişiye hizmet veriyordu. F B I bu sisteme sızarak on sekiz ay boyunca yirmi yedi milyon mesajı inceledi. Sonucunda on iki ülkede eş zamanlı düzenlenen operasyonlarla yaklaşık sekiz yüz kişi tutuklandı. Ayrıca sekiz ton kokain, yirmi iki ton kenevir, iki ton esrar, altı ton sentetik uyuşturucu ve iki yüz elli silah ele geçirildi. Bu büyük operasyonun fitilini ateşleyen kişi ise Hakan Ayık'ın sosyal medya merakı oldu. Anom'un başarısıyla o kadar gurur duyuyordu ki adeta bir startup projesini duyurur gibi Instagram üzerinden tanıtım yaptı. İşte bu hata birkaç yıldır Kolombiya, Afrika, Tayland, Avustralya arasındaki kokain ticaretini takip eden F B I'nin dikkatini çekti. F B I Anom'a sızmayı başardı ve Ayık ile aylarca mesajlaştı. Bu süreçte sistemin ana aktörlerinin Hakan Ayık, yeğeni Erkan Yusuf Doğan ve Barış Tükel olduğu ortaya çıktı. Davanın baş sanığı Hakan Ayık olarak belirlendi. Üç isim de hem Türkiye hem de Avustralya vatandaşıydı. Avustralya'da büyümüşlerdi ve hatta Ayık hafta sonu yakalanan Duax Nyakuru ile lise arkadaşıydı. Anom üzerinden yürütülen uyuşturucu anlaşmalarında detaylar bu platformda paylaşılıyordu. Uyuşturucunun saklandığı ürünler, örneğin ton balığı, kivi, muz gibi gıda maddelerinin fotoğrafları çekiliyor, gemi rotaları, limanlar, konteyner numaraları ve teslimat adresleri Anom mesajlarında yer alıyordu. Barış Tükel'in bir alıcıyla yaptığı mesajlaşmada şu ifadeler geçiyordu. Joel'un payı elli dört, sizin de elliyi paylaşmanız gerekecek. Bu mesajda Kolombiyalı distribütörlerin karın yüzde ellisini aldıkları, kalan yüzde ellinin de dört ortak arasında paylaşılacağı anlatılıyordu. F B I ajanları karteli çözünce operasyon için düğmeye bastı. Ancak kartelin üst düzey isimleri izlerini kaybettirmişti. İşte tam bu noktada Hakan Ayık'ın sosyal medya tutkusunun yine devreye girmesiyle izleri bulunabildi. Ayık, otelden selfie'ler çekip sosyal medyada paylaşmaya başladı. Hollandalı eşinin klinikte çektiği bir selfie'de de Ayık'ın saç ekimi yaptırdığı bile görülebiliyordu. En önemli delillerden birisi ise otelde düzenlenen bir partinin fotoğrafının otelin resmi Instagram sayfasından paylaşılması oldu. Avustralya polisi ülkenin en büyük suç örgütünün liderlerinden birini sosyal medyada görünce harekete geçti. K C otelinde gizli çekimler yaptılar. Organize suç üzerine çalışan Avustralyalı gazeteciler de otelde konaklayarak durumu yerinde gözlemlediler.
Ve geçen yıl boyunca medyada K C otelinde kimlerin kaldığına dair birçok haber yayımlandı. Ngakuru'nun Türkiye'de olduğunu gösteren ilk fotoğrafı da Hakan Ayık Facebook'tan paylaşmıştı. Bodrum'da çekildiği tahmin edilen bu fotoğrafta Ngakuru büyük bir Türk bayrağı asılı olan bir yatta gülümseyerek oturuyordu. İkinci fotoğraf ise iki bin on dokuz yılında otelde yemek yerken çekilmişti. Bu fotoğrafı Ayık, Anom üzerinden Doğan'a göndererek şöyle yazmıştı. Yarın Phuket'e gideceğim diye tutturdu. Ne diyeceğimi bilemedim. Seni küçük aptal. Doğan ise onlar işini yapsın biz işimizi diyerek yanıt vermiş, Ayık'ın bizim ekibimiz belli, onlara ihtiyacımız yok demesine Doğan'ın cevabı bir dışkı emojisi olmuştu. Üçüncü ve en önemli fotoğraf ise iki bin yirmi yılında Anom üzerinden gönderilen ve K C otelinin önünde çekilmiş bir selfie'ydi. Bu sayede polis kartelin merkez üssünü nihayet keşfetmişti. Aussie kartelinin Avustralyalı iki yöneticisi Türkiye'de, Çinli yöneticisi Tayland'da yakalanıp iade edildi. Kolombiya ve Amerika Birleşik Devletleri'nde de bazı üyeler tutuklu bulunuyor. Ancak hala Hakan Ayık ve ekibi özgür. Peki Ayık ve ekibi şu an ne yapıyor? Hakan Ayık, iki bin on beş yılında otelcilik işine ilgi duymaya başladı. İlk olarak Biblos Alaçatı Resort, otel inşaat ve turizm şirketine yüzde elli ortak oldu. üç yıl sonra hisselerini devretti ve iki bin on sekiz yılında İstanbul'da A W Turizm Otelcilik Gıda Teknoloji şirketini kurdu. Ardından K C Oteli'ni işletmeye başladı. Şirket, otelin hemen arkasındaki sokakta yer alıyor. iki bin yirmi bir yılında ise Avustralya vatandaşlığını bıraktı ve soyadını Reis olarak değiştirdi. Ayık, Avustralya'da yıllarca suç faaliyetlerinde bulunmuş ve Amerika Birleşik Devletleri'nde kokain ticareti davasından aranıyor. Türkiye'de hakkında herhangi bir arama olup olmadığını henüz bilmiyoruz. Ancak şaşırtıcı olan, dünyanın farklı bölgelerinde sosyal medya üzerinden suçluların izini sürüp yakalayan yetkililer varken İstanbul'un göbeğinde bir otelin kartel üssüne dönüşmesini kimsenin fark etmemesi. Ayık'ın uluslararası arenada suçlarla anılan geçmişine rağmen Türkiye'de nasıl bu kadar rahat hareket edebildiği hala bir soru işareti olarak karşımızda duruyor. Bugün sizlere İstanbul'un merkezinde gözlerden uzak bir şekilde faaliyet gösteren ve uluslararası suç dünyasının önemli bir merkezi haline gelmiş olan K C Oteli'nin hikayesini anlattık. Avustralya'nın en büyük suç örgütlerinden birinin yöneticileri bu küçük otelden küresel operasyonlarını yürüttüler.
Hakan Ayık ve ekibi gibi isimlerin Türkiye'de nasıl bu kadar rahat hareket edebildiği ise hala cevapsız bir soru olarak karşımızda duruyor. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımızda izleyip abone olmayanların oranı hala yüzde doksan civarında. Eğer bu tür içeriklerin devam etmesini ve daha fazla karanlık dosyanın açığa çıkarılmasını istiyorsanız lütfen abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.